16.
Çok güzel. Tamam. Evet,
Başkanım bir
evet, sayalım Bartu. Bursaray istasyonları isim haklarında gerek loca ve reklam sponsorlukları konusunda Süper Lig ve Avrupa yürüyüşümüzde Bursaspor'umuzun yanında olmalarıdır. Birazdan tabii Fatih Bey bir kongre üyelerimizle alakalı da bir müjde de verecek. Onu da kendisi ifade eder. Ben yönetim kurulum ve camiamız adına sadece bugün değil, geçmişten bugüne kadar verdikleri destek nedeniyle Hayat Hastanesi yöneticilerine yeniden teşekkürlerimi sunarken anlaşmanın da her iki taraf için de hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. Sözü de Fatih Bey'e bırakıyorum. Şöyle abi yapacağız.
Evet, teşekkür ediyorum başkanım. Çok kıymetli başkanım, Bursaspor'umuzun ve Hayat Hastanemizin çok kıymetli yöneticileri, kıymetli basın mensupları, sözlerimin başında Hayat Hastanesi Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı ve Başhekimi olarak hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bursa geçen sene topyekün bir birliktelik sergilemiş, Türkiye'ye örnek olarak takımını şampiyonluğa ulaştırmıştır. Takımı şampiyonluğa ulaştıran başta Sayın Başkanımız Enes Çelik Bey olmak üzere yönetim kuruluna, teknik ve idari kadroya, futbolculara, taraftarımıza, kurum ve kuruluşlarımıza emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Bugün burada Bursa'nın iki köklü markasının bir araya geldiği çok anlamlı bir işbirliğini kamuoyuyla paylaşmaktan büyük bir gurur duyuyoruz. Bursa'mızın gözbebeği, tarihi başarılarıyla gönüllerimize taht kurmuş Bursaspor'umuza Hayat Hastanesi olarak destek vermekten büyük mutluluk duyuyoruz.
Bu işbirliği sadece bir sponsorluk anlaşması değil, aynı zamanda şehrimize ve takımımıza olan sorumluluğumuzun bir göstergesidir. Sayın Başkanım, değerli katılımcılar, 10 gün önce Bursaspor'umuz 62. yılını geride bıraktı. Bursaspor'umuza başarılarla, şampiyonluklarla dolu daha nice yıllar diliyoruz. Süper Lig'de de inşallah bir an önce orada olup Bursa'yı en iyi şekilde temsil etme azmini de gösteriyorsunuz başkanım. Onun için de bir kez daha teşekkür ediyorum. Hayat Hastanesi olarak biz de 50 yılı aşkın bir süredir Bursa'mıza ve çevre illere sağlık hizmeti sunuyoruz. Bugüne dek her daim Bursaspor'umuzun yanında olmaya özen gösterdik. Dün vardık, bugün de varız, yarın da Bursaspor'umuzun yanında olmaya devam edeceğiz. Tarihi başarılarla dolu olan Bursaspor'umuz bizler kenetlendikçe yeni başarılara imza atmaya devam edecektir. İşte bu başarının devamlılığını sağlamak için Hayat Hastanesi olarak biz de Bursaspor'umuza bu sezon daha çok destek olmaya karar verdik. Gökdere ve Küçük Sanayi metro istasyonlarımızın isim hakkını almış bulunmaktayız. Yine Hayat Hastanesi olarak Yanındayım kampanyasına destek kapsamında Bursaspor'un kongre üyelerine ve birinci derece yakınlarına sağlık kurumlarımızdaki muayene ve tetkiklerinde %16 indirim sunulacaktır. İşbirliğimiz hayırlı uğurlu olsun. Sayın Başkanım, çok iyi biliyoruz ki Bursaspor'umuz her zaman en iyilere layıktır. Şehrimiz ve kulübümüze gereken desteği vermeye devam edeceğiz. Bu duygu ve düşüncelerle sözlerimi tamamlarken Bursa'mızın güzide markası Bursaspor'umuza önümüzdeki sezonda başarılar diliyor. Hak ettiği Süper Lig'e bir an önce dönmesi ve yeni şampiyonlukları kucaklamasını temenni ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.
Soru.